Şimdi sizi zekası ve cesaretiyle tarihin akışını değiştirmeye çalışan parlak bir kraliçenin hikayesine götüreceğim. Hırsla kurduğu ancak trajik bir şekilde sonlanan kayıp krallığının ve koca Roma İmparatorluğu'na kafa tutan bir kadının neredeyse unutulmuş destanına hadi gelin yakından bakalım. Ve işte karşınızda Zenobia. Tarihçiler onu hem keskin zekasıyla hem de dillere destan güzelliğiyle anlatır. Şu büstte bile o karizmasını, o gücünü yüzyıllar ötesinden hissedebiliyorsunuz, değil mi? Burası ise bir zamanlar çölün ortasında adeta bir mücevher gibi parlayan görkemli şehri Palmyra'dan geriye kalanlar. Bir zamanların zenginlik ve ihtişam dolu merkezinden arta kalan hüzünlü bir hayalet gibi. Peki ama ne oldu da bu hale geldi? Zenobia'yı ve onun yükselişini anlamak için her şeyin başladığı yere, yani evi olan zengin ve stratejik şehir devleti Palmyra'yı tanımamız gerekiyor. Bakın, Palmyra'nın konumuna bir bakın. Tam da iki devin, Pers ve Roma imparatorluklarının arasında İpek Yolu'nun kalbinde yer alıyordu. Düşünsenize, kervanların, kültürlerin, orduların ve tabii ki paranın aktığı inanılmaz hareketli bir merkezdi. Zenobia'nın bu hikayesi aklınıza hemen başka bir güçlü kraliçeyi getiriyor, değil mi? Tabii ki Kleopatra'yı. Aralarında şaşırtıcı benzerlikler var. İkisi de aslında Helen kökenli, yani Yunan kültüründen geliyorlar ama doğudaki yerli halkları yönetiyorlar ve ikisi de gözlerini atalarının eski topraklarına dikmiş durumdalar. Zenobia'nın sıradan bir kral eşiyken bir anda yepyeni bir imparatorluğun tek ve mutlak hükümdarı haline gelmesi, gerçekten de her şey çok hızlı ve beklenmedik bir şekilde oldu. Şöyle düşünün, Roma kendi içindeki taht kavgalarıyla boğuşurken doğudaki kontrolünü gevşetmişti. İşte tam bu sırada Zenobia'nın kocası, Palmyra kralı, gizemli bir suikastla öldürüldü. Herkes bir kaos beklerken Zenobia ne yaptı? Yas tutup kenara çekilmek yerine küçük oğlu adına yönetimi devraldı ve iktidarı sımsıkı kavradı. O öyle sarayının duvarları arkasında saklanan bir hükümdar değildi. Aksine inanılmaz aktif ve cesur bir liderdi. Kocasıyla birlikte av partilerine katılır, at biner, kılıç kullanırdı. Kraliçe olduğunda ise ordusunun başına geçip bizzat savaş meydanına indi. İşte bu harita Zenobia'nın başarısının adeta bir kanıtı. Onun liderliğinde Palmyra küçücük bir şehir devletiyken, bakın Kapadokya'dan Mısır'a kadar uzanan devasa bir imparatorluğa dönüştü. Bu fetihler sayesinde ülkesi inanılmaz bir zenginliğe kavuştu. Ama tabii bu kadar büyümek, bu kadar güçlenmek, o devirde dünyanın tek süper gücü olan Roma İmparatorluğu'nun gözünden kaçamazdı. Tam da Zenobia gücünün zirvesindeyken Roma'da tahta yeni bir imparator çıktı, Aurelian. Ve Aurelian şakası olmayan, astığı astık, kestiği kestik bir adamdı. Bu durum iki devin karşı karşıya gelmesinin artık kaçınılmaz olduğunun habercisiydi.
Ve işte burada Zenobia'nın o inanılmaz siyasi zekası devreye giriyor. Bakın bu sikkele, bir yüzünde kendi oğlu, yani Palmyra'nın gelecekteki kralı var, diğer yüzünde kim var? Roma İmparatoru Aurelian. Bu inanılmaz cesur bir hamle. Aslında Roma'ya şunu söylüyordu, evet sizin gücünüzü tanıyoruz, Sezar'ın hakkı Sezar'a ama burası yani Doğu artık bizim oyun alanımız. Biz de sizinle eşit bir gücüz. Bu açıkça bir meydan okumaydı.
Elbette İmparator Aurelian bu mesajı hiç hoş karşılamadı ve böylece iki hükümdarın, iki devin savaşı başladı.
Savaş gerçekten de çok hızlı ve acımasız oldu. Aureliano'nun tecrübeli Roma lejyonları Palmira ordusunu adeta ezip geçti. Başkent Palmira kuşatıldığında Zenobia direndi, müttefiklerinden yardım istedi ama o yardım bir türlü gelmedi. Son bir umutla en hızlı devesine atlayıp gece karanlığında Perslere sığınmak için kaçmaya çalıştı ama olmadı. Yakalandı. Ve o an onun için her şey bitti.
İmparatorluğu çökmüştü evet ama kraliçenin kendisine ne oldu ve bize nasıl bir miras bıraktı hem de hiç beklemediğimiz bir şekilde.
İşte işin ilginç tarafı burası. Aurelian kraliçeye dokunmadı, onu idam ettirmedi ama Palmyra halkı Aurelian gittikten sonra tekrar isyan edince imparator geri döndü ve şehre hiç acımadı. O güzelim şehri taş üstünde taş bırakmayacak şekilde yıktırdı. Zenobia ise İtalya'da bir villada sürgün hayatı yaşamaya gönderildi. Peki ya adı? Zenobia isminin anlamı bile onun karakterini yansıtıyor aslında. Yunanca'da Zeus'un gücü demek. Ne kadar manidar değil mi? Şimdi bir de bölgede çok yaygın olan Zeynep ismine bakalım. Anlamı bambaşka. Arapçada babasının süsü demek. İşte geldik en şaşırtıcı noktaya. İki isim arasında nasıl bir bağ olabilir ki? Ama tarihsel dilbilimciler diyor ki, Arap tarihçiler Zenobia'dan bahsederken bu ismi kendi dillerine Zeynep olarak çevirmişler ve zamanla o cesur kraliçenin adı bugün milyonlarca insanın taşıdığı Zeynep isminin popülerleşmesinde rol oynamış olabilir. İnanılmaz değil mi?
Ve Zenobia'nın mirası sadece bir isimden ibaret kalmadı. Yüzyıllar sonra bile, bakın, modern Suriye'de bir ulusal kahraman olarak anılıyor, adına pullar basılıyor, onun direnişi unutulmadı.
Sonuçta Zenobia'nın hikayesi bir yenilgi hikayesi mi yoksa imparatorluklar yıkılsa bile ayakta kalan bir ruhun, bir mirasın hikayesi mi? Belki de tarih bize şunu hatırlatıyor. Sadece kazananlar değil, onlara cesurca meydan okuyanlar da ölümsüzleşir.